Merhabalar, ben Cem Kaya. Bu videoda sizlerle futbolla alakalı 10 çok kullanışlı kalıp ve ifade öğreneceğiz. Şayet futbolla ilgiliyseniz ve bunu yabancı kanallar veya yabancı haber siteleri üzerinden takip ediyorsanız bu kalıplar ve ifadeler işinize çok yarayacak. Hazırsanız başlıyoruz. İlk ifademiz howler. Howler. Büyük hata demek. Yani bir futbolcunun bariz ve utanç verici hatası. Genellikle baskı altında değilken yapılan bir hata. Kaleciler mesela kolay topları kaçırdıkları veya basit kurtarışları yapamadıkları için genellikle howler ile ilişkilendirilir. Ancak bu hata her oyuncunun başına gelebilir. Kötü paslar, boş kaleye kaçırılan şutlar veya topu uzaklaştıramamak da buna dahildir. Kelimenin kökeni howl, yani ulumak, bağırmak, inlemek. Howler kelimesi de büyük bir hata görüldüğünde hayal kırıklığı veya şaşkınlıkla uluma veya haykırma. Hani çok kötü bir pozisyon olur ve böyle uuu diye haykırırsınız ya. İşte o kelime bu kelime. Mesela basit bir geri pas gibi görünen şey kaleci için tam bir kabusa dönüştü. Ne büyük bir hata diyeceksiniz. What seemed like a routine pass back has turned into a nightmare situation for the goalkeeper. What a howler. What a howler. Fox in the box. Fox in the box. Ceza sahasındaki tilki demek. Yani ceza sahasında yakın mesafeden gol atma konusunda çok başarılı olan forvet oyuncusu. Bu oyuncular tilki gibi hızlı, kurnaz ve fırsatları değerlendirmeye hazırdır. O tam bir ceza sahası tilkisi. Her zaman gol atacak doğru yerde. He's a real fox in the box. Always in the right place to score goals. A brace. A brace. İki gol birden atmak demek. Bir oyuncunun bir maçta iki gol atması. Hani üç gol atınca hat-trick diyoruz ya, iki golde de brace diyoruz. Bu terim a brace ifadesinin iki hayvanı birden yakalamak anlamında kullanıldığı avcılıktan gelir. Aklınızda bulunsun. Mesela forvet iki gol attı ve takımını 2-0'lık zafere taşıdı diyeceksiniz. The striker scored a brace, leading his team to a 2-0 victory. 2-0 diyoruz genelde bu arada. 2-0 demiyoruz. 2-0. Bir sonraki ifademiz lost the dressing room. Lost the dressing room. Takımın desteğini kaybetmek. Bu genelde futbol menajerlerinin veya teknik direktörün oyuncularının güvenini, saygısını ve desteğini kaybetmesi, takımın moralinin düşmesine ve kötü performans göstermesine yol açması anlamına gelir. Dressing room soyunma odası demek. Yani burada soyunma odasını kaybetti gibi bir anlam ifade ediyor. Bir dizi kötü sonucun ardından menajer takımın desteğini açıkça kaybetti. After a series of bad results, the manager clearly lost the dressing room. Lost the dressing room.
Dive, dive. Dalmak demek değil, dalgıçlıkla bu suyla alakalı değil yani buradaki. Kendini yere atmak demek futbol tabiriyle. Bir futbolcunun faul yapılmış gibi yere düşerek hakemi serbest vuruş veya penaltı vermesi için kandırmaya çalışması. Bu tabii ki sahalarda görmek istemediğimiz davranışlar, sportmenlik dışı bir davranış olarak kabul edilir. Her ne kadar birçok futbolcu da maalesef bu yola başvursa da. Hırsızlık yani bir nevi. Hakem faulü abarttığı için kendini yere attığı gerekçesiyle ona sarı kart gösterdi. The referee booked him for a dive after he exaggerated the foul. Şimdiki ifademiz çok enteresan. XG. Türkçe'de bazı YouTube kanallarında mesela maç sonu yorumları izlerken veya maç öncesi yorumları XG olarak ifade ediliyor. Burada XG diyoruz. X, expected demek, yani beklenilen. G de goal, expected goals, yani beklenen goller demek. Expected, beklenen. XG, beklenen goller. Futbolda bir takımın gol atma olasılığını şutların kalitesine göre tahmin eden istatistiksel bir ölçüm. Teknolojiyle tabii ki çok daha popüler hale geldi bu ifade. Her şut bir XG puanı alır. Daha yüksek bir sayı gol atma olasılığının daha yüksek olduğunu gösterir. Mesela maçı kaybetmelerine rağmen XG'leri 2,5'tu. Bu daha iyi bir gol pozisyonları yarattıklarını ancak değerlendiremediklerini gösteriyor. Despite losing the game, their XG was 2.5, showing they created better chances but failed to convert them. Convert burada dönüştürmek, yani o şutları gole dönüştürme anlamına geliyor. Yo-yo Club, Yo-yo Club. Türkçe'de asansör takımı diyoruz. Sürekli olarak bir üst lige çıkıp daha sonra tekrar alt lige düşen futbol takımı. Bu döngüyü düzenli olarak tekrarlarlar ve bu yüzden yo-yo, yani aşağı yukarı aşağı yukarı veya Türkçe'de asansör diye ifade ederiz. Norwich City sürekli Premier Lig ve Championship arasında gidip geldiği için klasik bir asansör takımı olarak kabul ediliyor. Norwich City is considered a classic yo-yo club because they are always bouncing between the Premier League and the Championship. Burada bouncing zıplamak, yani bir oraya zıplıyor, bir aşağı gidiyor, yukarı gidiyor, arada zıplayıp duruyor yani. Through ball, through ball, ara pas demek. Çok severim. Savunma oyuncularının arasından takım arkadaşına atılan, genellikle gol pozisyonu yaratan pas. Bu iyi görüş ve doğru zamanlamayı gerektirir. Biraz da tabii kalite gerektirir. Ne derler? Futbol kaliteli oyuncularla oynanır. Mükemmel zamanlanmış ara pası savunmayı geçti ve kazandıran golü hazırladı. His perfectly timed through ball split the defense and set up the winning goal.
Screamer. Screamer. Füze gibi şut, roket gibi şut deriz ya. Scream çığlık atmak demek, yani öyle bir gol ki sizi böyle çığlıklara gark eden bir şut yani. Güçlü ve uzak mesafeden atılan, genellikle muhteşem bir golle sonuçlanan şut. Screamer şutları tabii inanılmaz bir şekilde kutlanır ve futbolda görmek istediğimiz hareketlerdendir. 30 metreden harika bir füze gibi şut attı. Sezonun en iyi gollerinden biriydi sayın seyirciler. He scored an absolute screamer from 30 yards out. One of the best goals of the season. İngilizler genelde, Amerikalılar da böyle yard ifadesini kullanıyorlar ölçü birimi için. Bunca yıldır İngiltere'de yaşıyorum. Hala bir yardın ne kadar, kaç metre olduğunu bilemiyorum. Sizin için ödev olsun. Geldik son ifademize. Clean sheet. Clean sheet. Bu gol yememek demek. Ama bu kelimeye nereden geliyoruz? Onu da açıklayayım. Bir takımın maç boyunca gol yememesi. Tamam. Bu terim çok eski zamanlardan, skorların kağıda yazıldığı dönemden gelir. Gol yenmezse o takımın skor kağıdı temiz kalırdı. Yani hiçbir şey yazılmazdı oraya. Ve o yüzden clean sheet, yani temiz sayfa anlamında bu ifade kullanılırdı. Ve günümüzde artık clean sheet dediğimizde gol yememek demek. Yani temiz sayfa. Umarım tuttuğunuz takım hayatına temiz sayfalarla devam eder ve gol yemez. Ancak that's the football. Kalecinin harika kurtarışları takımın gol yememesine yardımcı oldu. The goalkeeper's brilliant saves helped the team keep a clean sheet. Keep a clean sheet. Burada o temiz sayfayı sürdürmek, temiz sayfaya devam etmek anlamına geliyor. Gelin şimdi beraber bu ifadeleri ve kelimeleri ne kadar öğrendiniz? Bunu görmek için kısa bir test yapalım. Bir kaleci kolay bir topu tutmakta başarısız oldu ve basit bir kurtarışı kaçırdı. Bu durumu hangi futbol terimiyle ifade edersiniz? Howler. Howler, oyuncunun bariz ve utanç verici bir hata yaptığı durumları tanımlar, genellikle kalecilerle ilişkilendirilir. Bir oyuncu ceza sahasında hızlı ve kurnaz bir şekilde savunmadan kaçarak gol attı. Bu tür bir oyuncu için hangi futbol terimi kullanılır? Fox in the box. Fox in the box. Ceza sahasında fırsatları iyi değerlendiren ve gol atan forvet oyuncularını tanımlamak için kullanılır. Bir futbolcu maç sırasında uzak mesafeden güçlü bir şut çekti ve top ağlara mükemmel bir şekilde gitti. Bu tür bir şut hangi futbol terimiyle tanımlanır?
Screamer. Screamer, uzak mesafeden atılan ve genellikle muhteşem bir gol sayın seyirciler. Muhteşem bir golle sonuçlanan güçlü bir şutu tanımlar. Bir futbolcu rakibiyle fiziksel bir temas olmamasına rağmen kendini yere attı ve faul yapılmış gibi davrandı. Bu davranış hangi futbol terimiyle ifade edilir? Dive. Dive, futbolcunun faul yapılmış gibi yere düşerek hakemi kandırmaya çalıştığı durumu tanımlar. Bir takım maç boyunca gol yemedi ve savunmada mükemmel oynadı. Bu başarı nasıl tanımlanır? Clean sheet. Bir takımın maç boyunca gol yemediği ve kalelerini temiz tuttuğu durumları tanımlar. Yani o temiz sayfayı temsil eder. Peki sizin böyle aklınıza gelen enteresan veya hoşunuza giden bir ifade var mı futbolla alakalı? Varsa lütfen yorum kısmında bizimle paylaşın. Beraber öğrenelim sayın seyirciler. Bu yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkürler. Dolmabahçe'de bir derbi akşamını daha geride bırakıyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz ve teşekkürler Cem Hocam demek istiyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her bir beğeni ve yorum benim daha fazla insana ulaşmamı ve daha çok insana yardımcı olmamı sağlıyor. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.